Söylentileri duymuşsunuzdur eminim. Deniz anasıyla yüzebileceğiniz gizli bir göl, hem de korkmadan. Bu gerçek ve Palau'da. DenizanasıGölü, dünyanın en tuhaf doğa harikalarından biri, Pasifik'teki minicik bir adada saklı. Burada milyonlarca altın deniz anası zarifçe süzülüyor ve tahmin edin ne oldu? Binlerce yıldır izole kaldıkları için zehirlerini kaybetmişler. Evet, tam yanlarında yüzebilirsiniz. Güneş doğduğunda, bu deniz anaları içlerinde yaşayan mikroskobik algler sayesinde ışığı takip ederek gölde hareket ediyorlar. Bu da onları hem hayvan hem bitki yapıyor. Ama doğa hassastır. 2016'daki bir sıcak hava dalgası neredeyse hepsini yok ediyordu. Bu yüzden bu mucizeyi korumak için dalış ekipmanları yasak. DenizanasıGölü bize şunu hatırlatıyor. Doğanın harikaları en iyi nazikçe tadını çıkarıldığında güzeldir. Siz dalar mıydınız?